Okul sporları kapsamında Bolu'da düzenlenen basketbol müsabakaları 17 Temmuz spor salonunda oynanan son karşılaşmalarla tamamlandı. Grubundan lider çıkan ve son maçına kadar yenilmeyen Final Lisesi Sosyal Bilimler Lisesi ile oynadığı son karşılaşmadan da 56-42 galip ayrılarak namağlup şampiyon oldu. Çıktıkları her karşılaşmada mücadelenin yanında centilmen tavırlarıyla da ilgi odağı olan şampiyon oyuncular kupasını ve madalyalarını Spor Şube Müdürü Ramazan Demir'in elinden aldı. Final Lisesi maçın ilk periyodunda istediği düzende hücum edemese de yaptığı iyi savunmayla periyodu 13-6 önde kapadı. İkinci periyot her iki ekip de sayı bulmakta zorlansa da bu periyotta da üstünlüğü kaptırmayan Final Lisesi devreye 23-15 önde girdi. Üçüncü periyot sahaya rahat çıkan Final Lisesi 20 sayıya kadar çıkardığı farkı koruyamadı ve periyodu 39-25 önde kapadı. Maçın son periyoduna rahat çıkan Final Lisesi savunmada aksasa da mücadeleden 56-42 galip ayrıldı.